Şu anda live event'teyiz ha.
Ben de başladım.
Discord'da la... Aa, ayarladım, event gelmiş.
Hadi. Hex geçit çık.
Kitap alıyor mu?
Last Christmas I gave you my heart and the very next thing.
He. <laughs> Vurun şunu Allah aşkına ya. Abi vurma. Lan vurma.
Beyler, LoL'de ilk kez oynadım karakteri. Hayır, LoL'de ilk kez oynadım karakteri aldım. Beyler, 2024'e girdik. 2024'e girdik.
Yan yana dizinlere. Lan vurma ele. Allah Allah.
Ya vur vur.
Abi hangi el odasınız otomatik vuruşun açık ya? Abi yeni yıl oldu, Allah belanızı versin ya. <laughs> Abi siz de
Last Christmas I gave you my get and the very next day it fell in text.
Allah'ım yarabbim ya.
This year I will save it from you until someone will.
Abi ya bir de kara hasat patlatıyorsun ya. Senin de yeni yıla giren de süper ya. Eymen kes şunu abini. Helal. Alta nasılsın? Ta nasılsın? Ta.